Arkadaşlar merhaba, Kilis Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Roman türlerimize devam ediyoruz. Bu bir devam videosudur. Geçen videomuzda konuya göre roman türlerini işledik. Şimdi akıma göre roman türlerini işleyeceğiz sizlerle. Akıma göre roman türleri şimdi Batı'da 9. sınıflarla daha çok muhatap olacağı için bu video bir açıklama yapma gereği hissediyorum. Batı'da önceki dönemlerde fikir akımları var. İşte realizm, naturalizm, romantizm, klasizm gibi. Bu akımların edebiyata da yansımaları oluyor. Bu yansımalardan fazlaca etkilenen bazı yazarlar yazdıkları romanları daha çok bu akımların kriterlerine uygun şekilde oluşturuyorlar. Ve akımlara göre romanlar bu şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi akımlara göre romanların ilki realist roman. Realizmin etkisinde yazılıyor. İşte gerçekçi, gözleme dayanan, akıl ve sağduyuyu ön plana alan bir bakış açısı realizm. Realist roman da bunları öne çıkaran bir roman türü. Yani hayatın içindeki gerçek olayları anlatmaya çalışan romanlar, olaylar, insanlar ve toplum gerçekçi açıdan yansıtılıyor. Yani gözlem önemli. Gözlemliyor yazar. Gözlemlediklerini gerçeğe uygun bir bakış açısıyla bizlere yansıtıyor. Görülenler önemli çünkü gözlem görülenler tarafından karşımıza çıkacak ve inceleme, araştırma, yani biraz bilimsel bir tarafı da var realist romanların. Batı edebiyatında mesela Stendhal diye bir yazar var. Kırmızı ve Siyah çok meşhur bir eseri. Okumanızı da tavsiye ederim, güzeldir. Diyor ki yol boyunca gezdirilen ayna ifadesini kullanıyor realist roman için Stendhal. Bu ne demek? Yani yol boyunca sağa sola tuttuğunuz ayna eserde öylece karşınıza ne gördüyseniz onu çıkartıyor demek. İşte dünya edebiyatında yine Gustav Flaubert'ın Madame Bovary, Stendhal'ın az önce söyledim Kırmızı ve Siyah, realizm akımının önemli isimlerinin yazdığı eserler arasında. Rus edebiyatında çok etkili olmuş Tolstoy ki başlı başına bence bir şaheser antolojisi oluşturmuş bir yazar. Savaş ve Barış, Anna Karenina, ondan sonra kendi hayatını anlattığı romanlarıyla çok ön planda bir yazar. Bizde ilk realist roman Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı Araba Sevdası. İşte yanlış batılılaşma, batılılaşmanın hatalı yönlerini gören Recaizade bunları bu eseriyle bize yansıtıyor. Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah, Aşkı Memnu adlı eserlerinde yine realizm karşımıza çıkmakta. Olan olduğu gibi gösteren romanlar. Bu şekilde özetleyebiliriz. Romantik romana gelelim.
Romantizm, realizmin tam tersi. Yani aslında önce romantizmi işleseydik belki daha iyiydi. Çünkü romantizm önce ortaya çıkıyor. Gerçekçilik, akıl, bunların hepsi arka planda. İşte hayaller, duygular, ondan sonra acılar, aşk, yokluk, o yokluktan kaynaklanan sefalet, sefaletin sebep olduğu sonlar, veremler havada uçuşuyor romantik romanlarda. Bu anlamda bizim edebiyatımızda özellikle Tanzimat yazarlarında etkili olmuş bir akım romantizm. Mesela o dönem romanlarını okursanız pek çok romanın kötü sonla bittiğini görürsünüz. Romantik romanlarda mesela tesadüfler çok ön plandadır. Koskocaman İstanbul'da iki tane kişi her gün karşılaşır. Realizmde mesela buna rastlayamazsınız realist romanlarda, ama romantik romanlarda duygular işte aklın çok çok önünde olduğu için bu tür durumlar karşınıza çıkar. Dünya edebiyatında Genç Werther'in Acıları, işte Victor Hugo'nun Sefiller ki zaten romantizmin kurucusu olarak kabul edilir. Victor Hugo Sefiller adlı eserinde de bu unsurlar çok var ama mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Dünya edebiyatının başyapıtlarından bir tanesidir Sefiller. Bizim edebiyatımızda da Namık Kemal İntibah'la romantik özellik taşıyan eserleri başlatmış. Geldik naturalizme. Adeta bir bilimsel çalışmayı okursunuz arkadaşlar naturalizmde, naturalist romanlarda. Bilimsel araştırmalara bağlı kalarak bir bilim adamı edasıyla yazan yazarlar romanları oluştururlar. Realist romana benzer, işte akıl ön planda, gözlem ön planda ama onun bir tık daha ilerisi diyebiliriz. Daha çok ilim araştırma, daha çok bilim karşımıza çıkar. Naturalist romanın da dünya edebiyatında kurucusu Emile Zola kabul edilmektedir. Mesela Meyhane adlı eserinde naturalist etkiler çok fazla. Edebiyatımızın ilk naturalist romanı da Nabzade Nazım'ın yazdığı Zehra'dır. Hüseyin Rahmi'yi burada mutlaka belirtmemiz gerekir. Eserleri tam naturalizmin etkisinde bir bilimsel çalışma gibi değil ama akıl ve sağduyuya çok önem vermesi açısından realizmin ve naturalizmin etkisinde yazılmıştır demeliyiz. Son akıma göre roman çeşidimizde arkadaşlar postmodern roman. Modernizm sonrası ona ek olarak anlamına gelmekte postmodern, yani modernizmden daha post, daha fazla, daha yüksek anlamında. Anlamı da daha çok okuyucuya bırakan, kapalı anlatımlara yer veren, Böyle hemen zihninizde tak tık tık bir şeylerin oturmadığı, biraz üzerinde düşünmeniz gereken romanlar. Özellikle son dönem yazarlarımız işte Orhan Pamuk, Bilge Karasu mesela postmodern alanındaki başarılı isimlerden sayabiliriz. Dünya edebiyatında mesela Umberto Eco, İtalyan bir yazar. Gül'ün Adı kitabı çok meşhurdur. Mutlaka okuyun. Çok da güzel bir romandır. Bunlar postmodernizm temsilcileri, aynı zamanda bu eserlerle öne çıkmışlar. Videomuz burada sona ermekte. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum arkadaşlar.